Biz de ilk defa.
Bir de şey var. E, o sözleşmede çakılı kalır mı?
Dilsiz yaşamaktır. Okumak bir bireyin insanlığa borcudur. Ortak bilimde pay almaktır. Bu öyle bir hazinedir ki ne kadar çok kişiyle paylaşılırsa o kadar çok artacaktır.
Lisedeyken dahi roman okuyordum. Anam babam cahil, beni sanarlar ders çalışıyor. Gece gündüz ders çalışıyor. Öyle kitaplar vardı ki bir gecede veya akşam oturdum, yarın okul var. Okulu dahi unuturdum. Ertesi gün öğlen olmuş. Kitap bitirmeden bırakamıyorum. Yani çocuklarımızın yetişebilmesi için evvela kitap severek, zorlayarak değil çocukları. Evvela kitap okuma alışkanlığını kazanması lazım. Akan su yolunu bulur.
İlk sıra dışı okurumuz, hayatın zorlu yollarından geçtikten sonra medeniyet kapısıyla karşılaşmış ve kitapların aydınlattığı o kapıdan kolayca geçmeyi başarmış biri. Yaşar Azkan. Manavgatlı yaşamını sürdüren Yaşar Bey'i gelin birlikte.
Bu hafta Kütüphaneler Haftası ve bu hafta vesilesiyle e, kitaplarla ilgili değerlendirmelerimiz olacak, faaliyetlerimiz olacak. Mustafa Kemal Atatürk'ü Mustafa Kemal Atatürk yapan, Fatih Sultan Mehmet'i Fatih Sultan Mehmet yapan çok okumalarıydı, çok bilmeleriydi. Doğu'yu ve Batı'yı tanımalarıydı. Fatih Sultan Mehmet'in çocukluk yaşta aldığı eğitim ve okuduğu kitaplar, hocalarına baktığınız zaman e, bir çağı açıp diğerini kapatması konusunda e, büyük bir e, idrak ve bilinç seviyesine sahipliğin altında okumanın yattığını görüyoruz. Mustafa Kemal de öyledir. Bakın, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir anıyı anlatmak isterim. Mealen anlatıyorum. Bir kitapta okumuştum. E, kitap okumaya çok vakit ayırır ve bu Cumhurbaşkanlığı döneminde bazen devletin toplantılarına geç kaldığı ve işlerin uzadığını gören yaveri şunu söyler, der ki, paşam işte çok kitap okuyorsunuz, devletin işleri aksıyor. Ee, yani bunlara da ihtiyacınız yok. Hem Cumhurbaşkanısınız hem devlet işleri bundan daha önemli der. Ve Mustafa Kemal Atatürk şunu söyler. Beni Samsun'a çıkaran bu kitaplardı der.
Beni Samsun'a gönderen, e, bu milleti bir arada toplayarak Kurtuluş Savaşı'nda başarıyla çıkmamı sağlayan işte bu kitaplardı. Bana bu bilinci, bu hareket kabiliyetini bu kitaplar kazandırmıştır der. Geleceğin nesillerine bu okuma alışkanlığını kazandırmak için kaymakamlık olarak, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak çok ciddi bir gayret içerisindeyiz. Geçen sene iki bin yirmi üçe iki bin yirmi üç sayfa aç diye bir kampanya, okuma kampanyası düzenledik. yedi milyon iki yüz bin sayfa kitap okundu Emet. Bu bir ilkti. Dönüp mesleki geçmişime baktığım zaman yaptığımız en iyi işlerden biri olarak değerlendiriyorum.